Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eylül'le Eylül bir de gel bir dakika.
Neredesin?
Dur bekle. Evinde buluşalım.
Bekliyorum seni burada.
Evine gel. Kendi evine gel.
Tamam, gidiyorum ben kendi evime.
Dur dur dur.
Nerede benim evim?
Dur bekle.
Evim, canım evim. Neredesin? <laughs> Nerede?
Evin, evin neredesin?
Kakata yanındasın.
Arkadaşlar biliyorsun. Aa! Ya nereye gidiyorsun? Sallan sallan sallan.
Kar kütlesine gidiyorum. Ana duvarla öpüşüyorum.
Ya neredesin? Karaktere giderken nerede? Ya ortada buluşalım ya, sen neredesin? Oranın tepesine çık. Tepesine çık şuranın.
Bekle.
Şu ortanın tepesine çık.
Takip et beni.
Göremiyorum. Evine gel.
Bekliyorum seni burada. Tamam, senin evine gidiyorum hadi.
Mavi.
Gördüm seni mavi saçlı.
Gördün mü? Bu benim evim değil. Bu benim evim değil.
Neresi o zaman evin?
Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bak boşuna çekmiyorum videoları.
Lobi yüklenmiyor lan.
Bekle ben kaybolmuşum. Hayır.
Lobi yok.
Nereye gittin lan?
Ben de bilmiyorum nereye gittiğimi. Biz sanki aynı oyunda değiliz. Dur bakayım.
Ama bak tam yanımdasın. Bekle geliyorum. Şu an tam yanımdasın bak.
Bu Ender. Hayır hayır.
Bu değilim.
Hadi ben gidiyorum. Ben atlı karıncaya bineceğim.
Senin evinde buluşalım.
Atlı karıncaya bineceğim.
Senin evinde buluşalım.
Hayır.
Tamam atacağım yanına
Diğeri daha iyi.
Nasıl bineceğim ama? Atlı karıncaya binemiyor. Atlı karıncanın oraya gel. Ben orada bekliyorum seni.
Yüklü. Al bak. Yüklü.
Lan ben bende neden gece değil?
Hayır oynadım geçen gün.
Bana da hayvan al. Ben nasıl alacağım hayvan?
Ben de bilmiyorum.
Şuraya git. Gir içine. Ne yapıyorsun?
Hayvan almayı göstersene bana.
Karşıdakine girsene.
Üstüne gel, bunun üstüne gel. Ya bak şuna gel, şuna.
E, atlı karıncada bekle.
Bekliyorum.
Şuna gel, bak sesim geliyor mu? Bana bak ha. Galaksi şeyine gel. Galaksi şeyine gel. Evet bak.
Mavi atlı karınca.
Bekle bir dur, neredesin? Köpek yok.
Ben yapayım mı?
Bak burası benim.
Ama katlı karınca şurada galiba.
Nasıl neredesin?
Şuralardadır.
Bak, ben de senin evinde buluşalım.
Benim evim neresi ki?
Ha.
Evinde işaret olacak buraya.
Bekle gideyim ben bir kendi evime.
Bilmem. Hop yok öyle bomba.
Nerede ki benim evim? Neyse dışından tanırım.
Yok. Neredesin?
Lan evim nerede? Kaka tabela.
Bekle, beni orada bekle. Hakikaten.
Geliyorum.
Bekliyorum burada.
Lan abi nasıl?
E, benim evimde buluşacak. Şöyle bulutlu. Tamam mı?
Bomba yok, bomba yok.
Tamam.
Gel ben göstereyim.
Bekle.
Seni gelince yapacağım.
Geliyorum.
Ya önüne bakmadan geliyorsun. O yüzden evini bulamıyorsun. Bir şey bilmiyorsun. Ver.
Yatağım.
Öyle mi? O eşya şura, şura. Hı, orada ben yok muyum?
Yoksun. Evin içine girdim.
Evin içinde. Tamam ama yukarıya çıkma ne olur. Arkadaşlar geldik. Eylül gel araba almaya gidelim.
Geldim.
Çık.
Abi uçmak yok ya, çık ortaya.
Şimdi.
İki tane saymıyor.
Gel.
Sayılmıyor iki tane, sayılmıyor.
Beni orada bekle. Gel şimdi mavi saçlı bir takip et. Neyse takip et. Gel. Gel.
Ya oynamıyorum, çıkıyorum ben ya.
Gel.
Sileceğim şimdi.
Benim arabama atla. Buradan kendi arabanı al. Nerede ora?
Araban nerede?
Dur çıkartmaya gidiyorum işte. Araba çıkartmaya.
Şu mavi şeylere mi gideceğim? Heh, bak. Geldim.
Hayır oraya çıkmayacaksın.
Geleceğim ben.
Tamam o zaman geri aşağı iniyorum.
Çıkıyorum ben, seni sileceğim.
Neredesin?
Ve ama azıcık paran gidecek.
Nerede? Sen bir bana da hayvan alsana.
Alacağım, söz alacağım.
Abi.
Bir video izle.
Şu an kimse anlayamayacak. Şu an kimse anlayamayacak abi. Sen. Gelen giden var mı burada?
Hayır yasak. Abi çık git.
Tamam, bu da gitti. Gördüler beni ama aha bu da gitti. Tamam arkadaşlar, daha hiçbiri de öldüremez beni herhalde. Gel buraya, gel buraya.
Ödeştik.
Öl artık. Aha. Hop hop.
Neredesin lan? Pusma.
Aa. Hop. Kestim mi?
Üü.
Kestim. Bunu da kazan, öldürdüm ve kazandım arkadaşlar. Karşı oldum arkadaşlar.
Sesim geliyor mu?
Bebekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oğlum.
Üü. <laughs> Lan ben gerçek oynuyorum şu an.
Şişelere deniz koy, gemiler batsın bir gönül davası. Anne ben dışarı çıkıyorum. Para verir misin biraz?
Verme. Ya abi.
Günümüzde herkesin aradığı şey zamana meydan okuyan bir genç okulu.
İçeride.
İşte.
Ya abi yasak ya.
Eylül ne yaptın? Oyundan çıkıp yeniden gir.
Oynamıyorum ben, çıkacağım. Bu sefer gerçekten çıkacağım.
Ya niye böyle?
Çıkıyorum. Çıkacağım, sileceğim.